Çevrim içi başarılı bir canlı tartışmayı yönetmek için üzerinde düşüneceğiniz bazı yönergeler şu şekilde olabilir. Katılım için açık ve net standartlar ve beklentiler oluşturun. Böylece öğrenciler nasıl davranmaları ve ne yapmaları gerektiğini bilirler. Öğrencilerinizin cevap vermesi için yeterli zaman tanıyın. Sessizlik sizi rahatsız etmesin ve meraklı bir yüz ifadesi takınmayı da unutmayın. Yanlış olsa bile öğrencilerinizin verdiği cevapları teşvik edin. Eğer verilen cevap yanlış veya net değilse, öğrencinize sana bu cevabı verdiren nedir veya cümleyi yeniden kurabilir misin ya da biraz daha açabilir misin şeklinde sorular yöneltin. Öğrencilerinizin birbirlerinin sorularına cevap vermelerini isteyin. Etkileşimi ve katılımı arttırmak için öğrencinin konuyla ilgili yanıtlarının uygunluğu konusunda onlara geri bildirim verin. Veya bir öğrencinin sorunuza verdiği yanıtı konu çerçevesinin bir kısmına bağlantı olarak kullanın.